Hüsnü Şenlendirici, o doğduğunda takvimler on iki Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıyı gösteriyordu. Bergama'da dünyaya gelen Şenlendirici'nin dedesi ve babası Roman kökenliydi. Hüsnü Şenlendirici'nin ailesi müzikle iç içeydi. Çocukluğu müzik ve çalgılarla geçti. Üstadı olduğu klarnet bir aile geleneğiydi yani. altı yedi yaşlarındayken dedesinin saksafon, trompet ve klarnet kiraladığı bir dükkanı vardı. Hüsnü bütün gününü orada geçirirdi. O günleri Hürriyet'ten Ayşe Arman'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Bergamalıyız biz. Babam da müzisyen, dedelerim de. Hepsi ya trompet ya klarnet çalar. Aslında hem annemin hem babamın sülalesi çalar. Dedemin ayakkabı tamir ettiği bir dükkanı vardı. Aynı zamanda enstrüman kiralıyordu. beş yaşındayken ben de ufaktan ufağa klarnete başladım. Zaten mahalle komple müzisyen. Yanındaki, solundaki, sağındaki, karşındaki, amcaların, dayıların hepsi klarnetçi. İnsan yanındaki ne yapıyorsa onu yapar ya farkında olmadan. Benimki de o hesap. Konuşmayı nasıl öğrendiysem enstrüman çalmayı da o insanlara bakarak öğrendim. Ben babamın mirasını yiyorum. Müzisyenler çok iyi tanırlar babamı. Ergün Şenlendirici, Oktay Temiz'le filan yurt dışına çıkmıştır. Bütün dünyayı gezmiştir. Ben de onların peşine takıldım. on dört ile yirmi yaş arasında bir sürü yere gittim. Ama olayı Bergama'dan New York'a taşıyan babamdır yani. Evrensel Net'e verdiği röportajdaysa şunları söylemişti usta müzisyen. Ben doğuştan şanslı bir adamım. Bir defa müzisyen bir ailenin çocuğuyum. Hem annem hem babam. Babam profesyonel müzisyendi. Anneme de seksen üç yılında albüm yapıldı. Çok iyi şarkı söyler. Ama sonradan vazgeçildi, çıkartılmadı albüm. Dedelerim klarnetçiydi. Annemin babası Fahrettin Köfteci'nin enstrüman kiraladığı bir dükkan vardı. Benim oyun alanım orasıydı. Orada büyüdüm. Hem ayakkabı tamiri yapıyordu dedem, hem de enstrüman kiralıyordu. Duvarda klarnet, trompet, davul. Onlarla oynarken başladım çalmaya. Hemen hemen yürümeyi, konuşmayı öğrenirken enstrüman çalmayı öğrendim. Etrafımda birçok farklı enstrümanı çalan insan vardı. Dedem bana iki parça öğretti. Harmandalı ve mastika. Ondan sonra ufak ufak detaylar. Sonrasında ben kendi kendime alıp götürdüm. Çok küçük yaşta koca adam gibi çalıyordum. İlkokulu bitirene kadar Bergama'da kaldım. Sömestr tatillerinde İstanbul'da ailemin yanına geliyordum. Geldiğimde babamla çalıştığı pavyona, müzikole, oraya buraya gidiyorduk. Anne ve babasından ayrı olduğu dönemler de vardı. Habertürk'ten Ömür Sabuncuoğlu'na verdiği röportajda şunları söylemişti. Millet adam ne dertli çalıyor diyor. Bazen ben bile diyorum. Yaşadığım iyi kötü her şeyi klarnetimle süzüp insanların kulaklarından kalplerine aktarıyorum. Çocukluğumdan beri hüzünlü bir adamım. Annem babam yanımda yoktu. Klarneti çalıp çalıp ağlardım.
Müzik aşkı onu konservatuara kadar götürdü. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı Çalgı Eğitimi bölümüne girdi. Evrensel Net'e verdiği röportajda şunları söylemişti. İlkokuldan sonra girdim İTÜ Çalgı Eğitim bölümüne. Lise bire kadar okudum. dört sene klarnetle klasik batı müziği çalınca teknik olarak da klarnetin farkına vardım. İngilizce yüzünden kaldım iki sene üst üste, attılar işte. Sonra çağırıp ödül verdiler. Birkaç plaket. İşin enteresan taraflarından biri de Şubat ayında New York'a gidiyorum. on konserlik bir turne var. Biri çok önemli. Seminer ve konser vereceğim. Buradan atsınlar seni, sen seminer ver. Kimseyi tenkit etmek istemem. Tembelliğimden atıldım ama okusaydım daha iyi şeyler yapardım. on iki on üç yaşlarında Sulukule'de eğlence evlerinde çalışmışlığı da vardı. bin dokuz yüz doksan altı yılında vatani görevini yaptı ve döndükten sonra on üç kişilik Laço Tayfa adlı müzik grubunu kurdu. Bu gruptan ayrı olarak da çalışmalar yapan Şenlendirici, iki bin iki yılında gerçekleşen Anadolu Güneşi projesinde Kubat ve Belkıs Akkale'ye eşlik etti. Vurmalı çalgılar ustası Oktay Temiz'in Magnetic Band grubuyla sayısız festivalde Türkiye'yi temsil etti. Çalışmalarına hız kesmeden devam eden sanatçı, Türk müziğini yurt dışında tanıtmak için Hüsnü Şenlendirici ve Saz Arkadaşları adıyla bir grup daha kurdu. İki grubuyla da yurt içi ve yurt dışında konserler verdi. Laço Tayfa ile birlikte iki bin yılında Bergama Gaydası, iki bin iki yılında Hicaz Dolap adlı albümleri çıkardı. iki bin beş yılında Hüsnü Klarnet adıyla ilk solo albümünü çıkardı. Albüm ve konser çalışmalarının yanı sıra dizi, film ve reklam müzikleriyle ilgili çalışmalar da yaptı. Sunuculuk da yapan Şenlendirici, iki bin beşte T R T iki'de yayınlanan Dünyanın Türküsü adlı programı sundu. Aynı yıl Ferhat Göçer'le birlikte sunduğu Sarı Sıcak programı da çok beğenilmişti. iki bin yedi senesinde İsmail Tunçbilek ve Aytaç Doğan'la birlikte Taksim Trio adında bir grup kurdular. Bu grupla birlikte de albüm çıkardılar. Kariyeri boyunca Hüsnü Hicaz ve Hüsnü Avare adında iki solo albüm daha çıkardı. Şenlendirici babasını erken yaşta kaybetmişti. Habertürk'ten Ömür Sabuncuoğlu'na konuşan sanatçı, bu erken kayıp sizde ölüm korkusu oluşturdu mu sorusuna şöyle karşılık vermişti. Yok, çok fazla kafama takmıyorum. Annemi de erken kaybettim. Doktora gidip kontrol falan yaptırmıyorum. Kalbinde bir şey var derse psikolojim bozulur. Klarneti rahat üfleyemem ki.
iki bin on üç yılında Vay Başıma Gelenler filminin başrollerinde Metin Keçeci ile birlikte Hüsnü Şenlendirici de yer aldı. Özel yaşamına değinecek olursak bin dokuz yüz doksan dört yılında Nazire Hanım'la evlendi. Bu evlilikten Ergün adında bir oğlu, Naz adında bir kızı oldu. İlkokuldan beri tanışıyorlardı. Zaten uzaktan akrabaydılar. Evliliğinin nasıl başladığını yıllar önce verdiği bir röportajda şöyle anlatmıştı. Biz romanlarda erken evlenme durumu var. Aslında daha eskiden herkese bu piyango vurmazdı ama bana vurdu. Nazire ile aynı mahallede oturuyorduk. Ayrıca uzaktan akrabam oluyordu. Ben ilkokulda Nazire ile fingirdeşmeye başladım. Annem de sürekli ona gelinim dediği için içgüdüsel olarak sahiplendim onu. Şakayla başladı ama gerçek oldu. Başıma gelen en güzel şey evlenmek. Nazire beni olduğum gibi kabul etti. Şöhret ve para için değil, on beş yaşında sözlendim, on sekiz yaşında evlendim ve çocuğum oldu. O yaşlardaki bir çocuk donunu toplayamazken ben çocuk sahibiydim. Sorumluluk aldım ve kimse kusura bakmasın ama on altı yıl evlilik taşıdım. Hüsnü Şenlendirici Türk halkı tarafından sevilse de özellikle romanların kendisine olan sevgisi bambaşka. Ünlü müzisyen Evrensel nokta net'e verdiği röportajda şunları söylemişti. Hiç itici gelmedim onlara. Hani çok iyi çalarsın da hoşlarına gitmezsin. Neredeyse bütün roman mahallelerini dolaştım. Hepsini de seviyorlar. Ben köklerini unutmayan, onlara bağlı yaşayan bir adamım. Sosyal ve eğlenceli bir adamım. Herkesi güldürürüm. Aslını inkar eden kafirdir. Soyadı romanlığı çağrıştırdığı için değiştiren arkadaşlar bile var aramızda. Utanıyor adam roman olmaktan. Babasına ihanet ediyor yani. Müzik camiasında o kadar öndeler romanlar. Büyük kısmı ellerinde piyasanın. Kaset plak dünyası dışında T R T'de, senfonilerde, operalarda bu kadar iyi işler yaparken romanlar, İnsanlar hala Kumkapı'da koltuğunun altında abi çalayım mı diyen müzisyenler zannediyorlar bizi. Senin benim gibi müzisyenleri görecekler ki bu da var, bu da var diyecekler. Sen soyadını değiştirirsen, kendinden utanırsan seni her zaman aşağılayacaklar. Asıl o arkadaşları ben aşağılıyorum. Şenlendirici soyadımdan, romanlığımdan gurur duyuyorum. Ne şanslı adamım ki roman doğmuşum, müziğin içine doğmuşum. iki bin yirmi bir yılında Kanal D ekranlarında yayın hayatına başlayan Şarkılar Bizi Söyler programında izledik onu. Bu programda Sibel Can ve Hakan Altun'la birlikte sunuculuk yapan ünlü klarnetçi hastalığıyla sevenlerini üzdü. Şenlendiriciye bağırsak kanseri teşhisi konulduğu söylendi. Geçtiğimiz günlerde hastalığı sebebiyle özel bir hastanede ameliyat olan sanatçının Bağırsağından on bir santim alındığı ve müzisyenin bir hafta daha doktor kontrolünde kalacağı öğrenildi. Ünlü klarnetçi sağlık durumunun iyi olduğunu duyurdu. Şenlendirici açıklamasında sevgili dostlarım, arkadaşlarım, sevenlerim, geçen hafta yaptırdığım rutin kontroller sonrasında doktorlarımın tavsiyesiyle bir operasyon geçirdim. Sağlık durumum gayet iyi. Kontrol amaçlı birkaç gün daha hastanede olacağım. Geçmiş olsun dilekleriniz için her birinize çok teşekkür ederim. Kısa bir ara sonrasında hem ekranlarda hem de konserlerimde sevenlerimle buluşacağım. Sevgiyle kalın ifadelerini kullandı. Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında sağlık ve mutluluk diliyoruz.